Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sonlu farklarla e, üç türlü yaklaşım var arkadaşlar. Bir, ileri fark yaklaşımı. E, ileri fark yaklaşımı bir, hatırladığınız gibi x'i artı bir eksi x'i noktasındaki h adım aralığıyla fx'i artı bir eksi fx noktasındaki aldığı y değerlerinin o farkından oluşan bir yaklaşımdı. Şimdi burada bu ileri fark yaklaşımının özellik, özellikle sonlu farklar yardımıyla f üstü x değeri bulunurken, yani e, birinci mertebeden a türev yaklaşımı nasıl hesaplandığını e, biz ele alacağız. Ve onun dışında sonra geri fark yaklaşımı ve sonrasında merkezi fark yaklaşımları için bunların nasıl olduğu hakkında kısaca sizlere adım adım bilgi vereceğim. Şimdi y eşittir fx fonksiyonunun bir x'i noktasında, x'i noktasındaki özellik türevinin x'i artı bir, x'i artı iki gibi noktalardaki fonksiyonun değerleri yardımıyla ifade edilen ileri farklar yöntemiyle x'i eksi bir, x'i eksi iki gibi noktalardaki fonksiyon değerleri yardımıyla ifade edilen özellik geri fark yöntemiyle nasıl yazıldığını ve x'i eksi bir, x'i artı bir, x'i eksi iki, x'i, x'i artı iki gibi e, fark formülleriyle arkadaşlar e, merkezi farkların özellikle nasıl yazıldığı hakkında e, adım adım bu formülleri size açıklayacağız. İleri fark yaklaşımını önceden size anlatmıştım arkadaşlar, belki hatırlarsanız. Ama ileri fark yaklaşımında bir y eşittir fx fonksiyonu var. Özellikle yedi bir a şeklinde olduğu gibi bakın y eşittir fx fonksiyonu var. Fx fonksiyonunun bir a noktasındaki fx ile x ile fx'inin olduğu noktadan e, bir doğru çizdiğiniz zaman ve o noktaya özellikle eğri üzerinde e, bakın iki teğet çizilmiş orada. Yani bir gerçek teğet ve bir de yaklaşık olarak hesaplanan ifade. Oradaki e, fx'i artı bir noktasıyla x'i artı birin de geldiğinizde e, bu iki noktadan, yani x'i ile x'i artı birden fx ile fx artı birden geçen e, bir doğru denklemi yazabilirsiniz. Ama buradaki adım aralıklarına h diyeceğiz arkadaşlar ve delta y'yi diyeceğiz burada. Y ekseni arasındaki uzaklık, yani fx'i artı bir ile fx'i arasındaki uzaklığa ileri farklar cinsinden Delta y'yi diyeceğiz. Şimdi bu şekil üzerinde e, biz ilk ele alacağımız arkadaşlar e, ifade şu. Biz fx'i artı h noktasını fi artı bir şeklinde yazdığımız zaman ve buradan da eşittir fi artı h çarpı f üstü i artı h kare bölü iki f iki üstü i artı h küp bölü altı f üç üstü i artı nokta nokta şeklinde, yani Taylor seri açılımını yazdığımızda ve buradan f üstü i'yi yalnız bıraktığımızda f üstü i ne olacaktır arkadaşlar? Fi artı bir eksi fi bölü h eksi bir bölü iki h f iki üstü eksi bir bölü altı h kare fi üçüncü türev şeklinde yazılabilir. Ve biz özellikle eksi bir bölü iki h'tan sonraki ifadeleri ihmal ettiğimiz zaman e, yedi bir ile ifade ettiğimiz fi üstü eşittir fi artı bir eksi fi bölü h artı O H şeklinde, o dediğimiz hata miktarı, yani o tarafı ihmal ettiğimiz h mertebesinden sonrasını ihmal ettiğimiz anlamına geliyor arkadaşlar. Ee, ileri fark yaklaşımını elde ederiz. Ayrıca ileri fark yaklaşımında fi artı bir eksi fi yerine bu yukarıdaki o şekilde de izlediğiniz gibi ileri fark delta y'yi yazarsak arkadaşlar, verilen yedi bir formülü yedi bir ifadesi fi üstü, yani fi üstü eşittir delta y artı h artı O H şeklinde yazılabilir. Yani demek ki e, ileri fark yaklaşımındaki fi üstü eşittir fi artı bir eksi fi bölü h şeklinde yazabiliriz. Özellikle buradan şunu anlıyoruz. E, ve türev burada fi üstü e, fi artı bir, yani fi artı bir noktadaki değerle eksi fi'deki noktanın h adım aralığına bölünmesiyle yaklaşık olarak hesaplanabiliyor arkadaşlar. Aynı şekilde aynı mantıkla e, şekil yedi bir b'ye baktığınız zaman da e, burada da Taylor seri açılımı yapıldığı zaman f x'i eksi h noktasında açıldığında fi eksi bir eşittir fi eksi fi üstü h artı fi bölü üstü iki bölü h kare eksi fi'nin üçüncü türevi bölü altı h küp şeklinde gider. Ve burada da yine arkadaşlar fi üstünü yalnız bıraktığımız zaman gerekli işlemleri yaptığınızda arkadaşlar e, fi üstü eşittir fi eksi fi eksi bir bölü h artı O H şeklinde yedi iki formülünü elde edersiniz. yedi iki formülü aynı zamanda geri fark formülü için yazılmıştır. E, Buradaki fi eksi fi eksi bir yerine e, nabla yi yazarsınız arkadaşlar. Ve bu da yedi iki şeklinde e, yukarıdaki şekilden de anlaşıldığı gibi yazılabilir arkadaşlar. yedi, yedi bir C şekline baktığınız zaman da bu merkezi farkı ifade etmektedir arkadaşlar. Yani x'i eksi bir, x'i artı birin orta noktasını almış bakın x'i arkadaşlar. Ve oradan da x'i eksi bir ile x'i artı birdeki iki h olduğu için her tarafı iki h'a bölecek arkadaşlar. Ve buradan da e, özellikle Taylor seri açılımını yaptığı zaman f x'i artı h noktasında ve bir de f x'i eksi h noktasında Taylor seri açılımını yazdığı zaman arkadaşlar ve bunları alt alta çıkardıktan sonra gerekli işlemleri yaptığınızda e, biz fi üstünün merkezi farklar için fi artı bir eksi fi eksi bir bölü iki h. iki h nereden geliyor arkadaşlar? Bakın x'i eksi bir ile x'i arasında uzaklık h. X'i ile x'i artı bir arasındaki uzaklık h toplam iki h eder. Burada da fi artı bir ile bakın fi artı bir ile fi eksi bir arasındaki uzaklık iki h olduğu için arkadaşlar oradan iki h'a bölerek yedi üç formülünü merkezi farklar için merkezi fark yaklaşımı elde edebiliriz arkadaşlar. Özellikle e, biz bu formülleri elde ederken h değeri ne kadar azalırsa yapılacak hata da o kadar arkadaşlar tam az olacaktır ve yaklaşımda hata oldukça azaldığı için hızlı bir yaklaşım olacaktır. Ama h aralığını e, büyük aldığınız zaman yani bu defa hata e, ya oldukça artacaktır arkadaşlar. Ama ileri farklarla geri fark arasındaki bu yaklaşımdansa merkezi farklardaki e, hata oldukça daha azdır ve merkezi farklar e, oldukça daha iyi bir yaklaşım e, elde etmektedir. Şimdi bakın e, burada ilk örneği biz ele aldığımız zaman yani demek ki üç tane önemli ifademiz var. yedi bir formülü ileri farklar için yaklaşım, yedi iki formülü ve bir de yedi üç formülü var. yedi üç de merkezi farklar için arkadaşlar. Artık bu üç formül bizim için oldukça önemli. Biz bu üç formülden yararlanarak e, birçok örnek üzerinde işlemler yapabileceğiz arkadaşlar. Şimdi Y eşittir fx fonksiyonu eşittir eksi sıfır nokta bir x üzeri dört gibi bir ifade verilmiş arkadaşlar. Ve bu fonksiyon veriliyor. Bu fonksiyonun y üstü sıfır nokta beş değerini bizden istiyor. Ama bunu diyor ki normal bildiğiniz yolla hesaplayın. İkinci olarak diyor y üstü sıfır nokta beş değerini her üç formül içinde, yani ileri farklar, geri farklar ve merkezi farklar için hesaplayın ve A şıkkındaki o gerçek o değere yaklaşıma ne kadar yakın olduğunu e, hesaplayın ve diyor bunun hakkında e, eğer yaparsanız da diyor hata analizlerini inceleyin diye. Yani bir örnek geliyor bizim önümüze. Şimdi biz A şıkkındaki ifade yaparken önce burada y üstü x'i bulduk. Bakın y üstü x'i bildiğimiz metotla, yani üstteki ifadeyi öndeki sabitle çarptık. Üstü bir azalttık arkadaşlar. Ve buradan y üstü x eşittir eksi sıfır nokta dört x küp eksi sıfır nokta kırk beş x kare eksi x eksi sıfır nokta yirmi beş şeklinde elde edilir. Artı bir nokta iki sabit olduğu için orada sıfır yazmamıştır arkadaşlar. Ve olduğundan bu verilen y üstü x değerinde y üstü sıfır nokta beşi yazdığımız zaman eksi sıfır nokta doksan bir yirmi beş olarak elde edilir arkadaşlar. Şimdi bu, de, bu bizim aradığımız o gerçek değer. Şimdi bu gerçek değer bizim için aranan nokta değeri bu. Ancak şimdi yaklaşık metotlarla bu gerçek değere ne kadar yaklaştığımızı bir analiz edelim arkadaşlar. Şimdi yaklaşık e, olarak hesapladığımızda y sıfır beşi e, biz yaklaşık elde edeceğiz. O yüzden x'ye eksi bir değeri bana lazım. X'ye eksi bir değeri bakın sıfır nokta beşte istediği için x'i yani sıfır nokta beş nokta öncesi sıfır olacak. sıfır nokta beş nokta sonrası da artı bir olduğu için yani buradaki h adım aralığı arkadaşlar x eşittir x sıfır artı h'tan h'ı sıfır nokta sıfır beş bulacağız. Yani sıfır nokta beş bulacağız h'ı. H'ı sıfır nokta beş bulduğumuz için yani h nedir? X eksi x sıfır diyelim arkadaşlar. Oradan biz h'ı bulduk arkadaşlar. Mesela x'i eksi bir nokta sıfır oldu. X'i noktası sıfır nokta beş oldu. X'i artı bir noktası eşittir artı bir oldu arkadaşlar. Demek ki bakın her bir arasındaki adım aralığı sıfır nokta beş arkadaşlar. Şimdi buradan yola çıkarak bu değerleri verilen fonksiyonda yerine yazacağız. Çünkü bize ne lazım? F sıfır değeri lazım olacak. F sıfır beş değeri lazım olacak. F bir değeri lazım olacak. Bu değerleri getiriyoruz arkadaşlar. Verilen bu fonksiyonda yerine yazıyoruz. Ve fonksiyonda yerine yazdığımız zaman arkadaşlar biz F sıfır değerini biz F sıfır değerini arkadaşlar bir nokta iki, F sıfır beş değerini sıfır nokta dokuz yüz yirmi beş, F bir değerini sıfır nokta iki olarak arkadaşlar çok rahatlıkla elde edeceğiz. Yani bunu hepiniz çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi ileri fark formüllerinden yedi, yedi bir formülü yazdığımız zaman neydi? F üstü sıfır nokta beş eşittir F i artı bir eksi F i bölü H'tır arkadaşlar. F i artı bir dediğimiz x i artı bir de eşittir. Bakın artı bir değerini almış. F i eksi bir dediğimiz x i noktası F x'i, o da sıfır nokta beş değerini almış arkadaşlar. Ee, o nokta. Ve şimdi ondan sonra bölü h demiştik. Yani biz F bir değerini F sıfır beş değerinden farkını alacağız. Adım aralığı h eşittir sıfır nokta beşe böleceğiz arkadaşlar. Ve bu değerleri yerine yazdığımız zaman da F üstü sıfır beş değerini ileri farklar cinsinden hesaplayacağız. Bakın sıfır nokta iki eksi sıfır nokta dokuz yüz yirmi beş bölü sıfır nokta beş eşittir. Eksi bir nokta, e, eksi bir nokta kırk beş şeklinde elde etmişiz arkadaşlar. Eksi bir nokta kırk beş ileri farklar cinsinden e, bir yaklaşımdır. E, o yüzden burası e, yani bizim el, elde ettiğimiz eksi sıfır nokta doksan bir yirmi beşe oldukça yakın değil bakın, yani ileri fark yaklaşımı yapmışız ama çok yakın bir değer değil arkadaşlar. Çünkü adım aralığı biraz uzak yani. Şimdi ikinci olarak e, aynı şekilde F i üstü sıfır beşi bakın F i eksi F i eksi bir bölü h formülünden yedi nokta iki formülünden verilerini yerine yazdığımız zaman da geri fark yaklaşım formülünü eksi sıfır nokta elli beş olarak elde edeceğiz arkadaşlar. Ve bu da çok iyi bir yaklaşım değil. Çünkü gerçek değerden oldukça uzak görülüyor. Ama merkezi fark yaklaşımında ise arkadaşlar F üstü sıfır beş değerini F i artı bir eksi F i eksi bir bölü iki h'tı. Hatırlayın yedi nokta üç formülüydü. Orada yazdığımız zaman da F üstü sıfır beş merkezi fark yaklaşımı yardımıyla eksi bir nokta sıfır buluruz arkadaşlar. Eksi bir nokta sıfır değeri bizim A şıkkında hesapladığımız Y sıfır beş değeri eksi sıfır nokta doksan bir yirmi beş değerine oldukça en yakın değerdir ve e, buradan da anlaşılıyor ki arkadaşlar merkezi farklar yardımıyla arkadaşlar e, bu yaklaşım oldukça hassas bir değer vermek zorunda olduğunu bize ifade ediyor arkadaşlar. Her üç yaklaşımda yapılan hata baktığımız zaman e, hatayı E T ile ifade ettiğimiz arkadaşlar gerçek hata bölü A şıkkındaki hesapladığımız gerçek o değere böldüğümüzde ve bunu yüzde çarptığımızda biz bunun yüzde olarak hesaplamasını yaparız arkadaşlar. Ee, burada ileri farklarda bakın yüzde yüzde elli sekiz yaklaşım var. Ondan geri farklardaki yaklaşım yüzde otuz dokuz civarında arkadaşlar. Ama merkezi farklardaki yaklaşım yüzde on civarında, yani yüzde dokuz nokta altı civarında, yani yüzde ona yakın bir yaklaşım yapmış. Yani demek ki bu hata analizlerinde anlaşıldığı gibi en iyi yaklaşımı yapan arkadaşlar merkezi fark yaklaşımı olarak bunu çok rahatlıkla ifade edebiliriz.